Herkese merhaba. Şu anda karantina mutfağımdan sesleniyorum size. Hepimiz evdeyiz ama moralimizi düşürmemeye çalışıyoruz. Bizim uyguladığımız birkaç kural var. Bunlardan bir tanesi sabahları kalktığımız zaman pijamamızdan muhakkak sıyrılmak. Uzun süre pijamayla gezmiyoruz. Eşofman vesaire tabii ki evde serbest. Hareket yapmaya çalışıyoruz. Jimnastik hareketleri. Çünkü öbür türlü gerçekten bu dönemden e, fiziksel olarak da ciddi hasarla çıkacağımızı düşünüyorum. Sürekli evde sıkılıp yemek yapmamak için bulduğum çözüm de kendimi sürekli meşgul tutmak. Zaten hafiften de elimden, elimde de olmayabilir bu durum. E, seviyorum çalışmayı. E, mutfakta çalışıyorum. İşte artık evi temizliyorum, toparlıyorum, bir şeyler yapıyorum. Dördümüz sürekli evdeyiz. Dolayısıyla eskisinden çok daha fazla yemek tüketimi, bulaşık çıkıyor. Mutfakta çalışırken Storytel e, sağ olsun ve Barış Özcan, ikisinden birini dinliyorum. E, çok seviyorum. Keyifle çalışmamı sağlıyor. Bu gibi şeyler yapıyoruz. Hafta içi tamam neyse ama hafta sonları bir dışarı gidilir, bir ailecek bir restorana gidilir, bir şey yapılır vesaire. Böyle bir hava alınır, bir sosyalleşilirdi. Şimdi onu da yapamayacağımız için aileme böyle bir özel bir yemek hazırlamak istedim. Dışarıdaki e, ortamın da farkındayım. Gerçekten sıkıntılı, zor bir dönemden geçiyoruz. Ama fiziksel olduğu kadar ruhsal olarak da güçlü durmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Stresin bütün hastalıklarla baş edememek için en büyük kaynak olduğunu da düşünüyorum. Uzmanlar söylüyor, ben söylemiyorum. Her neyse ama yani bundan da bağımsız, bağışıklık vesaire hastalıklarla savaşmadan da bağımsız ruh sağlığımız tabii ki başlı başına önemli. O yüzden bugün istedim ki aileme böyle sanki restorana gitmişiz gibi bir yemek hazırlayayım. Yani çok abartı bir şey hazırlamayacağım. Gayet sade ürünlerle hazırlayacağım ama çocukların da büyüklerin de sevdiği, aynı zamanda da besleyici olduğunu düşündüğüm bir menü çıkarttım. Bir de tabii ki sonuna işte güzel keyifli bir son olsun, mutlu bir son olsun diye tatlı iliştirdim. Şimdi ilk olarak tatlımla başlayacağım. Ee, çünkü onun işte fırında pişecek vesaire vesaire. O yüzden tatlıyla başlıyoruz. Tatlı tatlı başlıyoruz yani. Bu tip kekler gerçekten inanılmaz kolay oluyorlar. Şu anlamda işte mikser çalıştır, onu çalıştır, şu bu bilmem ne dertlerimiz yok. Böyle güzel bir kabın içerisinde her şeyi halledeceğiz. Gerçekten çok beğendik. Şekersiz ve unsuz olduğunu yiyenler anlamayacak. Öyle söyleyeyim size. İki tane yumurtamı kabın içerisine kırıyorum. Bunu görmediniz. Şimdi şöyle bir yumurtalarımı karıştıracağım.
Bunun ilk yaptığım zaman kaymak da koymuştum. Gerçekten çok yakıştı ama şu anda elimde kaymak yok. O yüzden koymayacağım. Sadece e, zeytinyağı koyacağım. Zeytinyağı zaten normalde de tarifte var. E, kaymak yerine eğer bir şeyle ikame edeyim derseniz eğer tereyağı koyabilirsiniz tabii ki. altı kaşık zeytinyağı koyuyorum. Bir kaşık da benden şimdi ekstra olsun. Evet, kaymak koymadığımız için. Şöyle bir tutam kadar bir tuz. Muskatım var. Yarım çay kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Ben tabii ki biraz böyle göz kararı yapacağım. Gönlünüzün istediği kadar tarçın. Benim gönlüm çok istiyor. Onun için ben çok koyacağım. Yani iki e, tatlı kaşığı gibi düşünebilirsiniz bunu. Şöyle coşkuyla burayı da tozutarak da döktüm tarçınımı. Zencefilimiz var. Gerçekten tuzlu. Film sahnesi gibi oldu burası. Bir havuçlu kekin olmazsa olmazı kendisi. Yarım tatlı kaşığı kadar zencefil koyacağım. Çok fazla koymayalım. İyice böyle acı bir şey olmasın. Zaten şeker de kullanmıyoruz malum. Vanilyamız kaldı bir tek. Biraz şöyle, peki un olarak ne koyacağız? Un olarak badem unu ve yulaf unu. Badem unu çok pahalı bir un. Gayet de farkındayım. Şöyle şu kadarını şu anki e, rakamlarla söylüyorum. elli dört liraya aldım. O yüzden sadece badem unu ben de kullanmak istemiyorum. Eminim siz de kullanmak istemiyorsunuz. Onu neyle karıştıracağız? Yulaf unuyla karıştıracağız. Yulaf ununu nasıl yapacağız peki? Yulafımızı rondodan çekeceğiz. Olacak yulaf unu. Güzelce çekeceğiz. Partikül bilmem ne bir şey bir şey kalmayacak. E, iki bardak da yulaf unu kullanacağım. Ben çekip yine bu kendi paketin içerisine koymuştum. O yüzden buradan böyle alacağım. Bir. Oo, tam da iki bardak çıktı. Bir bardak da badem unu. Normalde bu şekersiz diye verilen tatlılara bazen karşıyım. Şöyle ki bazıları lezzetsiz oluyorlar. Öyle bir şeyin tarifiyle asla burada karşınızda olmayacağımdan emin olabilirsiniz. Sadece şekersiz diye lezzetsiz bir şeyi kesinlikle şu kursağımızdan geçmesi bence çok anlamsız bir şey. Çünkü tatlı şeyler tabii ki keyif için yeniyor. Dolayısıyla çok manasız buluyorum. Şekersiz, kupkuru bir şeyi sizin önünüze bu güzel diye asla çıkartmam. Şimdi bir bardak hatırlıyorsanız badem unumuz vardı, araya laf girdi. Onu da gönderdim içine. Bu tarifi bombastik hale getiren şeyimizde sıra. Ee, elmaları ben bahçeden, böyle annemin bahçesinden böyle çokça geliyorlar ve kurtlu da oluyorlar. Ee, kurtlu olmaları esasında iyi bir şey. Hani hakikaten ilaçlama yapmıyorlar. O yüzden çok doğal bu elmalar.
Ve yani o anda tüketemeyeceğimiz kadar çok oluyorlar. Ben ne yapıyorum? Bunları e, o kurtlu kısımlarını kesiyorum ve rondodan geçiriyorum. Çok tarçın ve biraz üzümle pişiriyorum. Ondan sonra da soğuduktan sonra tabii bu poşetlere böyle birer göz kararı koyuyorum. Bunları da donduruyorum ve ondan sonra bütün kış boyunca işte böyle keklerimin içine çocuklara böyle bazen e, şeyle yufkayla olabilir, milföyle olabilir, pratik bir tatlı hazırlamak istediğimde keklerim için içerisine nemlilik verecek, hoş da bir tatlılık verecek böyle güzel bir malzememiz elimizin altında olmuş oluyor. Veganlar belki görüyorsunuzdur, tereyağı yerine falan da kullanıyorlar elma sosu. Elma sosu diye geçiyor bu bu arada. Bunu elma sosunu o gelen nemlilikle tereyağı yerine de kullanıyorlar. Böyle bir malzememiz var. Benim elimde hazır olarak bulunduğu için tabii ki benim hayatım biraz daha şu durumda pratik oluyor. Bir buçuk bardak kadar var. Bunu da içine gönderiyorum. Şimdi geriye ne kaldı? Bir havuçlu kek yaptığımıza göre tabii ki havucumuz kaldı. Bir buçuk bardak kadar da havuç rendeliyoruz. Sevgiyle rendeliyoruz. Bir buçuk. Şimdi içerisine yarım paket kabartma tozu. Biliyorsunuz karbonatın aktif olabilmesi için içerisine birazcık asit girmesi gerekiyor. Yarım tatlı kaşığı da karbonat koyalım. Sirke atalım ki çok azıcık attık. Ee, ka- kabartma tozu bu mevzuyu çözüyor. İçerisinde çünkü o asit de var. Elma sosundan falan tamam biraz tatlılık gelecek ama yani biraz böyle bir daha bombastik bir tatlılık vermemiz lazım bu keke. Bir bardak üzümümüzü de ölçtük. Onu da içine gönderiyoruz. Şimdi kekimi güzelce karıştırıyorum. Kekin ben içerisine ceviz koymayacağım. Üstüne koyacağım. Şimdi kekimi hemen kalıbımıza alıyoruz. Şimdi üstünü düzleyeyim. yüz seksen dereceye gidiyor. Ne kadar pişecek? Bir otuz dakika sonra bakalım. Sıkı görünüyor ama merak etmeyin. O karbonatla kabartma tozunun etkisiyle güzelce kabaracak kekimiz. Fırına gidiyor yüz seksen dereceye. Diyorum ve ana yemeğime geçiyorum. Şimdi bizim çok sevdiğimiz, çocukların da çok beğendiği bir bulgur pilavı ile devam edeceğim. Mercimekli bir bulgur pilavı. Antep'te yapılıyor, Kıbrıs'ta yapılıyormuş. Bilmiyordum. Ee, nereden öğrendiğimi de hiç hatırlamıyorum, hiç bilmiyorum. Ama repertuarımda çocuk büyük herkesi sevindiren, şöyle kolay Ailecek hadi bir şey yapayım dediğim zaman e, böyle tek başına gerçekten başlı başına bir öğün olan, ha yanına bir de çoban salata istiyor, o ayrı. Ee, yani yanına bir çoban salatayla diyelim o zaman, başlı başına nefis bir öğün olan bir yemek bu. Hem besleyici hem gerçekten çok güzel. Biz çok seviyoruz. Oran size kalmış. Ben bir bardak mercimeğe bir bardak da bulgur kullanacağım. Şimdi mercimeğimi güzelce yıkıyorum. Üzerine de suyunu ekledim. Ve şöyle kenara alayım. Bu yavaş yavaş burada haşlanmaya başlasın. Tam haşlama istemiyoruz. Neden istemiyoruz? Çünkü doğal olarak biraz sonra, şuraya da mercimek düşmüş, E, bu bulgurla da beraber pişmeye devam edeceği için tam anlamıyla haşlamayacağız. Öyle kesinlikle dağılır bir vaziyette olmasın. Dişe gelir, diri bir vaziyette kalması lazım mercimeğimiz. Tamam, güzelce ısınsın. Daha sonra içerisine soğanımı ekleyeceğim. Burada benim iki soğan gibi bir soğanım var. Ee, ben bu karnabahardan da pilav yapanlarınız varsa, yani e, soğanlı bir pilav yaptığım zaman özellikle soğanlı çok tutmayı ve güzelce karamelize etmeyi seviyorum. Çünkü çok hoş bir tat geçiyor. Ee, karnabahar pilavında bile çok olumlu sonuç verdiğini söyleyebilirim. Mercimeği de ıslatabilirsiniz bu arada önceden. Daha da iyi olur ama ben ıslatmadım. Genellikle mercimekte atlıyorum. Şimdi zeytinyağımı cömertçe yarım çay bardağı gibi düşünün isterseniz alıyorum. Soğanımı da gönderiyorum. Ve şimdi tavamın altını kısacağım ki bu hızlıca pişmesin, yavaş yanmasın yani. Yavaş yavaş pişsin. Bu yemeği dedim ya çocuklar çok seviyor diye, biz bir sefer herkese birer tabak olacak şekilde bir planlama yaparak yaptık bu yemekten ve Merva e, ikinci tabağını da aldı. Yani biraz da tabii fazla verdi ama üçüncü tabak yok. Ama Merva üçüncü tabağı da istedi ki Merva'nın hiç yaptığı şey değildir. Kızım hani normalde bayağı az yiyen bir çocuk. Neva olsa neyse de. Ee, ve şey Işıl'ın ablam yani oluyor kendisi, biliyorsunuzdur belki. Eşi Nezihe'nin tek tabağını da Merva yedi ve e, Nezihe başka yemekler <laughs> çıkartmak, bir şeyler ayarlamak zorunda kaldık. Çocuk olunca kıyamadı tabii, o kendi hakkını da verdi. O arkadan sonradan gelmişti yiyecekti. Böyle de bir anımız var bu yemekle ilgili. Bir yandan da ben burada biberlerimi sotelemek istiyorum. Şöyle güzelce yağını koydum. Yağımın içerisine bir tane şöyle sarımsak atayım.
Lezzet. Çok sarımsakları tutmadan hemen biberlerimi de atacağım içerisine.
Biberlerle biber yoğurtlaması yapacağım. Kuru olarak duruyordu bu biberler bende. Sabahleyin onları e, haşladım güzelce. Yumuşadılar iyice. Şimdi devam ediyorum işlemlere.
Evet, soğanlarım renk almaya başladı iyice. Burada ayıracağımız bir üç dört dakika yemeğimizin son lezzetini çok etkileyecek. Soğanlar çok kavrulmadan da çok güzel olan bir yemek. Ama biraz daha böyle o karamelizasyona doğru gidersek, içindeki şekerleri açığa çıkartırsak soğanların daha güzel, daha güzel, daha güzel bir yemek garanti sizin için. Zaten mercimeğim de bu arada haşlanıyor. Yani o da hazır değil. Dolayısıyla beklememem için hiçbir sebep yok. Mercimeğimden haşlamadım. Bir de çünkü ben bazen mercimeği fazla haşlayıp onu da buzluğa atıyorum. Ben siyez bulguru kullanacağım. Soğanım güzelce renk aldı. Şimdi biraz da bulgurumla beraber kavurmaya devam edeceğim. Birazcık zeytinyağı ekliyorum. Biberim de oldu. Yağda güzelce sotelendi. Ağzını kapattım. Ben hemen sarımsaklı yoğurdumu yapacağım. Bir üç dakika falan bulgurumu da kavurmuş oldum. Hemen onu tabii ki süzeceğim ve o kara suyundan kurtulacağım.
Mercimeğim tam istediğim gibi pişmiş.
Dediğim gibi dişe geliyor olması çok önemli. Bulgurumun içerisine ekliyorum. İsterseniz e, sarımsak da ekleyebilirsiniz bu yemeğe. Şöyle bir mercimekle de şimdi kavuruyorum. Ve artık suyunu verip kapağını kapatabilirim. Şöyle bir buçuk bardaktan biraz fazla suyunu da ekledim. Hemen tuzunu, karabiberini de ekleyeceğim.
Mercimek de çok seviyor. Tuzu unutmayın. Bulgur zaten istiyor. Buna da kekik ekleyebilirsiniz. Bence mercimeğe kekik de çok yakışıyor çünkü. Ve şimdi kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte tatlı tatlı pişmeye bırakıyorum. Fırınım öttü. Bir otuz iki dakika falan kurmuştum ben saati. Süper. Pişmiş. Üstüne tatlı tatlı renk almış. Birazdan göreceksiniz zaten. Soğuyana kadar ben de üzerine dökeceğim o nefis krem peynirli sosumu hazırlıyorum. Tabii ki o da şekersiz. Başka ne olabilirdi ki? Şimdi buraya ben bir paket krem peynir aldım. Labne de kullanabilirsiniz ama ben o peynir tadını seviyorum. İçerisine bal ekleyeceğim. İki kaşık falan. Bir kaşık kadar da oda ısısında bir tereyağı ekliyorum ben. Ve çırpacağım. Havuçlu keke çünkü e, krema gerçekten çok yakışıyor. Tamamdır. Şimdi pilavımız da olmak üzere. Kekim çıktı. Biraz acele etmiş olabilirim. Tabii ki bu sonuçta şeker yok içerisinde, tam kıvam almayacak. Ben böyle kenarlardan da süzülmesine de karşı değilim. O yüzden o şekilde döküyorum üzerine. Şöyle birazcık kenarlarından da güzel güzel dökülsün. Bu kadar yeterli. Bir kaşık kadar falan bir krema arttı burada. Pilavım pişti. Şimdi onun altını kapatıyorum. Havlu kağıt koyayım. Fazla nemimizi alalım. Onu kenara alıyorum. Cevizlerim var. Güzel güzel fırınladım. İyice kıtırdadılar. O lezzetleri açığa çıktı. Şimdi bunları bir şöyle bir kesip kenara bir alalım. Ufak birazcık doğruyorum. Havuçlardan gül yapacağız. Şunlar işimi görmez. Bunlar salataya gider. Yapacağımız güller birazcık durdukça kararabilirler. Ee, normalde nasıl karartmayabiliriz bunları? Tabii ki e, şekerli bir şurupta şöyle bir kısa pişirerek, ama biz bunu yapmayacağız. Niye yapmayacağız? Çünkü bütün yaptığımız işin doğasına aykırı. Başından beri şekersiz bir şey yapmaya çalıştık. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bunlar incecik ya. Çok rahatlıkla kıvrılabiliyorlar.
Şöyle yorgan halı dürer gibi. Bir, iki. Ay bir de nane yaprağım olsaydı. Fantastik turuncu güllerim oldu. Şimdi üzerine kırıntı cevizlerimizi de atıyoruz. Böyle de güzel bir havuçlu kekimiz oldu. Üstelik de şekersiz olduğuna kim inanır? Nefis görünüyor. Gerçekten yemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi hemen son bir hazırlığım var. Ondan sonra masayı hazırlıyorum ve e, yemek borusunu öttüreceğim. Mercimekli bulgur pilavı bence başlı başına bir öğün. Gerçekten de yanına salatayla. Ama ben bugün bir ekstra şirin bir şey yapıp onu köfteyle sunmak istiyorum. Tontiş böyle yuvarlak cevizli köftelerim var. Tarifini bulabilirsiniz kanalımda. Şimdi bunları e, cömertçe zeytinyağı ekleyip fırınlayacağım. Fırın ızgara ayarında dediğim gibi elimi korkak alıştırmadan zeytinyağladım ve şimdi fırına gidebilir. Şimdi yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Çok heyecanlı. Sarımsaklı yoğurdumu ben tabağıma alıyorum. Bolca koyuyorum çünkü ben çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Sarımsaklı yoğurtla yani çikolata hariç hemen hemen her şeyi yiyebilirim. Şöyle güzel güzel biberlerimi koyacağım. Burada üzerine isterseniz tereyağı kızdırıp ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Ee, istemezseniz eklemeyin. Şöyle nefis bir e, yoğurtlu biberimiz de böylelikle hazır. Sofrada salata ile beraber yerini alacak. Mercimekli bulgurum, köftem, öyle bir güzel bir protein deposu. Kuru biberimle yaptığım hazır nefis biber yoğurtlamam. Güzel de bir salata e, ve ondan sonra da şekersiz bir pastayla günü sonlandıracağız inşallah.
Şimdi hızlıca masamı hazırlıyorum.
Aileyi yemeğe çağırmadan önce tabii ki size de masamı göstermek istedim. Gördüğünüz gibi e, ben şu anda erişebildiğim için böyle bir salata da yaptım. Salatamı da nar ekşisi, hardal ve zeytinyağıyla lezzetlendirdim. Meyvelerden kuru kremberi var ve portakal var. Ispanak, dereotu, maydanoz karışık yeşilliklerle gelen hem sağlık hem de lezzet deposu oldu. Menünün geri kalanını kurularla yaptım. Masamda böyle.
Huzurumuz, sağlığımız bozulmasın. Bugün dikkat ettiyseniz böyle daha ziyade işte buzluktur, kurudur, o tip gıdalar kullanmaya çalıştım. Dışarı çıkamayanlarınız da rahatlıkla bu menüyü uygulayabilsin istiyorum çünkü. Bugünler de geçecek, güzel günler bizimdir. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana böyle dünya bu kadar büyük bir kaosun, bu kadar büyük bir keşmekeşin içerisine girmemişti. Günleri biz atlatacağız ama moralimizi ilk başta da söylediğim gibi yüksek tutmamız lazım. Umarım e, bu videomu beğenmişsinizdir. Nasıl kendi ailem için bir şeyler düşünüyorsam sizin de bundan belki hani birbirimize destek olacağız bu zamanda. Belki sizin de hoşunuza gider diye düşündüm. Eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Videomu da beğendiyseniz altına böyle beğendim diye bir işaret çakmayı unutmayın. Yine gelin, yine görüşelim. Başka tariflerim, başka başka bir sürü bir sürü videom var. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.